Hoş geldiniz. Menteşe Belediye Başkan adayımız Serkan Özçelik, hoş geldiniz. Saniye Kulaç Fethiye Belediye Başkan adayımız, hoş geldiniz. Bodrum Belediye Başkan adayımız Mehmet Gürorel, hoş geldiniz. Bugün burada buluşmamızın amacı Deva Partisi Dalaman Belediye Başkan adayı olarak neler yapacağız? Dalaman neden kötü yönetiliyor? Bununla ilgili bizim yapacağımız projeler neler?
Yıldır gazetecilik yapıyorum. Haber Likya, Kadın Aktüel Haber, Muğla Siyaset ve Dalaman Haber medyalarım var. Geldiğimden beri on altı yıldır hep düşündüğümüz, konuştuğumuz şeyler aynı. Neden sivrisinek sorunu var? Neden emeklilerle ilgili işte maddi manevi çalışmalar yok? Kültür sanat neden yok? Sanat sokağı neden yok? Sahile neden minibüs seferi yok? Niye Dalam, şeyde Fethiye'de, Göcek'te çay bir lirada, burada çay bir lira değil? Gibi bunu çoğaltarak yüzlerce şekilde söyleme şansımız var. Bir gazeteci olarak da ben bunları sürekli haber yaptığımdan dolayı da bu seçimde ben de bunları en azından nasıl çözeriz ve Dalaman'ı daha iyi nasıl yaşarız diye ben de aday oldum. Burada geçmiş dönemdeki belediye başkanlarımıza baktığımız zaman ne yazık ki Dalaman'da hep bir şeyler kaybetmişiz. Yani Dalaman'da adliyeyi kaybetmişiz. Şu anda Aydın'a gitmek için Ortaca'ya gidiyoruz. Ee, bunun gibi birçok sorunlarımız var. Ee, ve şu anki belediye başkan adaylarımıza baktığımız zaman, bütün e, broşürlerine baktığımız zaman ne görüyoruz? Katlı otopark görüyoruz. Ne görüyoruz? Binalar görüyoruz. Ne görüyoruz? Millet bahçesi görüyoruz. Arkadaşlar ben diyorum ki ben Dalaman'da yürürken narenciyeyi dağda gördüğüm zaman içim acıyor. Köylülerimizin mallarını satamadığı zaman içimiz acıyor. Köylü teyzemiz süt ineğini kesmeye götürmek için yem parası ödeyemediği için kesime götüreceğiz için içimiz acıyor. Daha burada kültür sanatla ilgili hiçbir şey yapamıyoruz. Gençlerimizin spor etkinlikleri yok. Bana baktığımız zaman gelen kamuyla ilgili TOKİ yerlerimiz vardı. Ne yazık ki TOKİ yerlerimizi, şeritteki TOKİ yerlerimizi belediye satmış durumda. Ee, uygun şekilde konut şeyimiz yok. Konut kiraları yüksek. Neden? Stok, konut stok yapısı olmadığı için. Bunun gibi çoğaltılarak birçok konuda konuşmamız mümkün. Fakat Dalaman'ın e, dediğim gibi e, Bir şekilde yönetirken insanlarımız ne yazık ki sorgulamıyor arkadaşlar. Burada da ben yirmi bin takipçimiz var. yirmi bin takipçi olarak Dalaman'a hitap ettik. Dedik ki Dalaman'ın sorunlarını, dertlerimizi konuşalım dedik. Hayvanseverlerimizle konuştuk. Hayvanseverlerimiz dedi ki kaymakamdan, belediye başkanından e, hayvanseverlere randevu alamıyoruz dediler. Biz dedik yaparız dedik. Onları da davet ettik. Ama ne yazık ki konuşmakla yapmak arasında bir şey var. Biz verdiğimiz sözlerin hepsini teker teker yapacağız. Bisiklet yoluna ilgili söz verdik. Niye? Çünkü birçok alanda bisikletlerimiz rahatlıkla, bisikletlerimiz rahatlıkla gidip e, bütün yolları kullanamıyorlar. Onlarla ilgili sıkıntılarımız var. Onları bilhassa elimizden geldiği kadar ama sadece bisiklet yolu değil, engellilerle ilgili bir yolumuz yok arkadaşlar. Engel geçen bir tane e, görme özürlü engelli vatandaşım dedi ki, başkanım dedi, ben işte büyük şehirde geliyorum, büyük şehirde rahatlıkla her yere gidebiliyorum ama burada dedi bastonla adamın kafasına mı vurayım diyor yani. Bütün engellilerle ilgili engelli yolumuz yok. Bırakın çocuk arabalarıyla gidecek yollarımız yok. Yani o anlamda e, küçük gibi gözükse de bunlar aslında hayata dokunan projeler. Mesela şimdi burada biz belediye başkanı biz olsaydık, e, şuradaki portakal olan yerimizde bütün tarlalarda topladığımız, çiftçiye topladığımız yerde Limonata portakal suyunu beş liraya satıyor olacaktık. Bunu demek oluyor. Eğer siz burada yaşayan insanların sorunlarını göz ardı ediyorsanız burada yaşamıyorsunuz veya buradakileri önemsemiyorsunuz demektir. Eğer kaymakamımıza biz soruyorsak burada ring seferi var. Bakın altı yıldır uğraşıyorum ben. Ankara'ya gittim. Birçok yere milletvekiline çıktım. Osman Gül'üne çıktım. Şu anki başkan adayı Sezai Durmuş'a çıktım. Dedim arkadaşım neden ring seferi yok dedim ya. Ring seferi olmaması burada hem esnafa zarar hem giden gelene zarar. Çünkü düşünün, sizin arabanız mı var? Kaplıca yapıyorsunuz. Kaplıcaya minibüs seferimiz yok. E, çarşı pazara minibüs seferimiz yok. Şimdi bizim bunları yapacak aslında çok basit çözümlerimiz var. Ne gibi? Biz Dalaman'da kadın kooperatifi kuracağız. Ben ilk seçildiğim andan itibaren yapacağım şey, bütün inşaat sektörünü toplayacağım bir araya. Diyeceğim ki kadın kooperatiflerine üç tane araba hibe edeceksiniz. Niye hibe edeceksiniz? Çünkü sizin evinizin önünden çarşıya, pazara, koya, her yere e, minibüs seferi kalacak. Siz satarken de dairenizi diyeceksiniz ki benim evimin önünden her yere minibüs seferi kalkıyor. Bundan dolayı biz inşaat tanıtım grubu kurarak buradaki, yani diyorlar ya arkadaşlar minibüsçüler, işte alanlar boş gidiyor, minibüsler boş gidip geliyor, koymuyoruz diyor Ulaşım Daire Başkanlığı, yeterli sayı yok diyor. Biz bu sistemi oturtturana kadar ücretleri minibüs seferi ücretsiz yapacağız. Pazardan Perşembe günü ayrıca servis koyacağız. Artı ring seferlerini yaparak minibüs seferlerini çözeceğiz.
En büyük sorun aslında sivrisinek sorunu. Yaz geliyor. Bütün arıklar temizlenmedi hala. Bütün cayır cayır herkes alak dolaşıyor ama ne yazık ki daha arıklar temizlenmiş durumda değil. Bunların çözümü çok basit arkadaşlar. Nasıl basit? Biz eğer TİGEM'le, MOPAK'la, havalimanıyla ve belediye işbirliğinde her tarafı temiz tutarsak sivrisinek sorunu yaşamayız. Ondan sonra bakıyorsunuz ben Konya'da, Iğdır'da bütün yolları sabunlarla yıkıyorlar. Biz turizm şehriyiz ama sokaklarımız affedersiniz çok kirli. Yani dediğim gibi yani bunlar çok da turizmle alakası olmayan insanlar bunu yapıyorlar. Fakat bizim belediyemiz ne yazık ki daha hala diyor ki ben diyor yer, katlı otopark yapacağım diyor. Bakın arkadaşlar, herkesi bisiklete sevdirirseniz sağlıklı şekilde ben şey yaptığım, atandığımız zaman inşallah kazandığımız zaman eve de gidip gelirken bisiklet kullanacağım ki farkındalık yaratalım. Bakın kültür sanat diyorlar. Kültür sanatta çok güzel bir alanımız var burası. Burada bile her hafta sonu belli bir kültüre etkinlik yapsak bile kültür sanatı ufaktan başlamış oluruz dışarıdan gelen sanatçılarımızla. Hafta sonu üniversite öğrencilerimizi buraya getirip çal-, çaldırsak bile burada çok güzel bir alan, akşamları çok güzel burayı kullanabiliriz. Hazır bakın hiç yatırıma da gerek yok. Artı kadın köy kadın kooperatif yapacağımız çalışmalarda biz en büyük şey buranın ürünlerini sadece narenciye değil, domatesi, şeyi, yumurtası, sütü, zeytini, balını Göcek'te yapacağımız kooperatifte teknelerle satacağız arkadaşlar. İlk geleceğim şey benim halk evlerine, kadınlara direkt olarak e, yarışma temalı hediyelik eşya üreteceğiz. Niye üreteceğiz? Buradaki halk eğitimlerdeki bütün kadınlarımız o kadar şeyler yapmış ki artık balkonları dolmuş, şeyleri dolmuş ama üretseleri satamadıkları için artık üretme ihtiyacı da duymuyorlar. Biz böylece e, Göcek'te yapacağımız tekne satış yerleriyle biz Dalaman'ın bütün ürünlerini satmaya talip olacağız. Bakın daha bunu kimse açıklamadı. Onun dışında kooperatifçilik çok önemli. Ürünlerimizi zaten satmamız sıkıntımız yok. Çünkü satın alma garantili ürün üreteceğiz biz çiftçimize. Artı e, buradaki siyasetçiler bugüne kadar çok yalan söylüyorlar arkadaşlar. Neden yalan söylüyorlar? Göcek tüneli bedava olacak dediler mi? Yaptılar mı? Yapmadılar. Ondan sonra Acıpayam yolunu yirmi yıldır söylüyorlar. Denizli Acıpayam yolunu biz gelince yapacağız ama daha yapmadılar. Marina sorunu zaten kangren olmuş. Devamlı konuşuyoruz, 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 patinaj çekiyoruz. Ondan sonra yine yok. Çünkü oranın yapılması şeyle alakalı değil. Hani belediyenin vereceği bir söz değil. Orası ne yazık ki Doğuş grubunun e, geçen krizde Yunanistan adaları, Rodos'un oradaki marinalar aldığı için orasını doldurmadan burayı yapma şansı yok. Biz oraya farklı bir şey yapacağız. Biz oraya Acıpayam yolunu yaptıktan sonra lojistik limanı yapacağız arkadaşlar. Lojistik limanı yaptığımız zaman biz bütün köylerimizi kazanacağız. Çünkü Acıpayam yolunu açtığımız zaman direkt ne olacak? Biz o yolları bütün köylerimizde Taşbaşı'ndan tutun, Dürlek'ten tutun, Narlı'ya kadar da o yolları kazanmış olacağız. Çünkü o yol trafiğe açıldığı zaman köylerimiz o alanlarda satış yerlerini kurabilecekler. Aslında baktığın zaman burası bakın Dalaman. Bir tarafımız Fethiye, bir tarafımız Marmaris, öbür taraf Datça, Muğla, tam ortadayız.
Burada bizim Dalaman'ın stratejik planı, bakın stratejik planı diyorum çünkü hiçbir belediye başkanı adayının stratejik planı yok. Bizim Dalaman'da nasıl büyüyecek, yirmi yıl sonra biz nasıl yapacağız dediğim zaman yok. Biz öyle güzel yerdeyiz ki bakın Dalaman'ın yukarısı özel huzur evleri koyduğumuz zaman sene iki bin yirmi dört artık kadınlar çalışıyorlar ve Ankara'ya gittikleri zaman şey olarak baktığımız zaman e, insanlar büyüklerini e, koyacak yerleri yok. Şimdi Türkiye'de ben bunun geçen milletvekili aday olduğumda, aday adayı olduğumda e, bunun hepsini fizibilitesini yaptım. Özel Huzur Evleri Derneği'nin şu anda bütün her yeri dolmuş durumda. Çanakkale, Edirne, burası dolmuş durumda. Burası Dalaman'ın geleceği özel huzur evleri. Çünkü niye? Dalaman huzurla yaşanacak ve yaşlanılacak bir yer. Bir kere biz kendi markamızın adını bilmiyoruz. Kendi hikayemizi yaratmamışız. Kendi hikayemizi nasıl yaratacağız? Bakın çok küçük, küçük bir proje gibi gözüküyor ama çok büyük bir proje açıklayacağım şimdi. Bizim burası Dalaman Çayı, bir tarafı Akdeniz, bir tarafı Ege arkadaşlar. Bunun üzerine hikaye kurmamız gerekiyor. Nasıl bir hikaye kuracağız? Biz orada binlerce geçen arabaların orada biz burada Yörem Vadisi'ni kuracağız. Yörem Vadisi ne demek? Devletin, belediyenin cebinden beş lira çıkmadan ben orada Dalaman'da Türkiye'nin en büyük yörük çadırını kuracağım. İki, ondan sonra gideceğim Trabzon'a, Rize'ye, Karadeniz'deki bütün ticaret odalarına Türkiye'nin en büyük naylasını koyacağım. Ondan sonra tüm Muğla'da yaşayan bütün doğulu vatandaşlarımızın veya beklentiler için sıra gecesi yapmak için, doğu kökenli vatandaşlarımızın kültürünü yansıtmaları için yine aynı şekilde bütün doğudaki ticaret odalarını toplayarak orada güzel bir alan yaratacağım. Tabii ki biz bunları yaptığımız zaman Dalaman Çayı üzerinde bizim burada hem iş istihdamı sağlayacağız, hem de orada bir tane bizim portakalımız, nar suyumuz, limon suyumuz kalmayacak. Çünkü orada satış alanı yaratacağız. Bakın bu benim dediğim sadece orada elli metrekare, yüz metrekarelik bir yer değil. Atatürk Köprüsü'nden denizin başına kadar bir alan var. Orayı günübirlik tesis olarak yaptığımız zaman orası ne olacak bu sefer? Dalaman'a sadece akşam geceleri, gece yani yörük geceleri, işte sıra geceleri veya işte bak Karadeniz horon geceleri dediğimiz zaman etkinliği düşündüğünüz zaman herkes buraya sadece kültür etkinliği için Dalaman'a gelecek. Bakın bu bize o kadar büyük bir değer kazandıracak ki e, doğal olarak biz burada üç yüz altmış beş gün turizm fuarı gibi çalışacağız. O da bize dediğim gibi bütün yoldan gelip geçerken bile tur otobüsleri sadece bizim için Dalaman'a gelecekler. Bu bizim için çok büyük bir proje ve ondan sonra yaptığımız tanıtım lansmanlarda da e, bizim hiçbir zaman çiftçimizin, köylümüzün ürünü kalmayacak. Çünkü biz soğuk hava depomuzla orası zaten düşünün. Günde orada bin kişi bile geçtiğini düşünün. Zaten burada bir tane duracak yeriniz var mı arkadaşlar? Bir tane söyleyin bakalım. Dalaman'ın bir tane markasını söyleyin. Burada yol üstünde durup Yani alışveriş yapacak bir yer söyleyin. Aydın'ın Çine'nin köftesi var. Baktığı zaman Ayvalık'ın belediye parkının orada Susurluk ayranı var, tostu var. Bunun gibi birçok yerde alternatif ürettiği şeyler var. Bizim burada Dalaman'ımızda ne yazık ki alternatif üreteceğimiz ürünümüz yok. Biz de bunu kadın kooperatiflerimizle dediğim gibi sadece bizim yapacağımız kadın kooperatifi yapacağımız tekneyle, elli metrelik tekneyle Göcek'teki bütün iki bin, üç bin tane yata satacağımız ürünle bile Dalaman'da bir tane dalda ürün kalmaz. Varsa da iddia eden ben iddiaya girerim. Var mı arkadaşlar hiçbir tane bugüne kadar böyle bir proje açıklayan başkan değil? Ben görüyorum hepsini. Hep beton, yol, beton, yeraltı otoparkı diyor arkadaşlar. Yarım metreden su çıkıyor. Bakın ironiye bakın. Hani başka yerde yapılıyor mu? Yapılır. Nasıl yapılır? Oraya radye temel koyacaksın, perde beton koyacaksın. Ondan sonra kazık çakma, izolasyon. Onun yaptığı maliyette beş katlı orada otopark yaparsın. Hesap ortada. Bunlar işi de bilmiyor arkadaşlar. Yani onunla ilgili arkadaşlarımın soruları olabilir. Mesela bana geçen e, burada Alevi arkadaşlarımız dedi ki başkanım, yani burada ne yazık ki bin iki yüz tane Alevi arkadaşımız var. Ne yapmayı düşünüyorsunuz filan bununla ilgili. Bakın dedim arkadaşlar, bizim eylem planlarımızda, şehircilik eylem planımızda diyor ki azınlıklara hitap etmek zorundasınız. Eğer bir yerde yüz tane cami varsa bir tane de cemevi olsun arkadaşlar. Çünkü siz azınlıkları kabul etmezseniz çoğunluklara ulaşamazsınız. Burada nasıl baktığımız zaman işte Mardin'de şeyde bütün kültürler bir araya buluşmuş. Dalaman'daki arkadaşlarımız hepsi birbirinin kardeşi. Ama ben diyorum ki bunu ben işte dediğim gibi Alevi arkadaşlarımız oyunu almak için değil. Ben gel hani oy verseler de vermeseler de biz bunu ihtiyaç olduğu için yapacağız. Bakın ben bugüne kadar söylediğim hiçbir şeyi oy almak için söylemiyorum. Sadece bugüne kadar on altı yıldır burada e, bizzat gazeteci olarak so- gördüğüm sorunları nasıl çözerim diye uğraşıyorum. Yoksa ben de çok böyle utopik, yani böyle bir sürü farklı projeler yazarız. Ama baktığımız zaman ben geçen teyzem geldi, seksen iki yaşında pazarda stand açtım. Dedi ki başkanım ben dedi ay başını getiremiyorum. Önceden dedi elli liraya üç tane torba dolduruyordum dedi. Şimdi üç yüz lira harcadım, başka da param yok. Ama dedi torbam dolmuyor. Bakın ben de diyorum ki bunun için halk ekmek yapacağız arkadaşlar. Neden halk ekmek yapacağız? Günde üç tane alan, üç ekmek alan bir arkadaş bir haneye ayda dört yüz elli lira hanesine kazanç sağlar. on tane aldığını düşündüğünüzde zaten beş yüz lira kazandırıyorsunuz. Bakın sadece ekmekten bahsediyorum.
Eğer biz buradaki yaşayan arkadaşlarımıza hitap edemezsek ve buradaki hayatı kolaylaştıramazsak o zaman zaten belediyecilik yapmamızın anlamı yok. Baktığımız zaman sosyal politikalar, direkt sosyal politikalar eylem planımızda, bakın bunlar hepsi yazılı. Hiçbiri ben lafta söylemiyorum, broşürde yazmıyorum. Genel Deva'nın politikalarında var. Diyor ki sosyal politikalarda, ilk önce diyor sen vatandaşına daha iyi yaşam sağlamak zorundasın. Burada ne var? Diyoruz ki biz belediyenin kendi içinde eğer burada annesi babası yetimse şeyse çocuklara okuma bursu var. Eğer emekliyse, gelir yazarsa şeyse aşevi var. Ondan sonra baktığımız zaman vatandaşlarımız zor durumdaysa destekleme var. Niye? Çünkü Deva Belediyeciliği sosyal belediyecilik arkadaşlar. Biliyorum şu anda Deva Partisi'ne hiç kimse daha seçime girmedik. İlk defa seçime giriyoruz. Fakat burada göreceğiz ki biz bizim aslında rol modelimiz olacak. Yaptıklarımızla biz Deva Belediyeciliğinin de örneğini sizlere göstermiş olacağız. Ondan sonra baktığımız zaman kadın kooperatifçiliğimizde çok büyük bir avantajlarımız olacak. Niye? Çünkü kadın kooperatif, eğer biz kadına dokunabilirsek direkt olarak büyüklerimize dokunabileceğiz. Kadın kazanırsa çocuğuna bakar. Kadın kazanırsa direkt olarak e, büyüğüne bakar. Neden bunları çok iyi biliyorum? Ben yirmi yıl önce kadın aktüel haber medyasını kurdum ki siyaset aklımda yoktu. Cinsiyet eşitliği için kurdum ki kadın aktüel haber nokta com tıklayabilirsiniz. Benim söylemlerimle değil, yaptıklarımla varım. Bakın şimdiye kadar hiçbir şey yapılmayacak bir şey söylemedim. Betonla söylemiyorum, betonla söylemeyeceğim. Ama eğer biz bu sefer on altı yaşından beri dinlediğim gibi inşallah yirmi Nisan'dan Nisan birden sonra da şunu demeyelim. Ya biz seçtik birini ama gerçekten bu da yaptı. Bakın arkadaşlar, yapacak bir arkadaşınızım ve söylediklerimin altına hepsine imza atıyorum. Çünkü niye? Bütün Türk partilerinin içinde sadece olan Deva Etik Kurallar Bildirgesi'ni imzalayarak yola çıktık biz. Burada ne var? İhaleleri yanlışa vermek yok. Ben belediye başkanı olduğumda buradan havalimanından buraya kadar bütün panoları kendi adıma kaplamayacağım. Niye? kırk dört tane pano var. Hepsinin tanesi dört bin beş yüz lira on günlüğü. Ve şu anda Muhammed Karakuş diyor ki ben diyor bunları diyor zaten o kadar lüksüm olsun benim ya diyor. Dedim olmasın. Kaymakama gittim, dedim ki bakın bu Dalaman'ın vatandaşlığının cebinden çıkan para. Düşünün on tane, kırk tane, kırk dört tane çarpın dört bin beş yüz lira on günde. Ayda baktığınızda on iki bin beş yüz lira yapıyor bir tanesi. Her bir tanesi on iki bin beş yüz lira bir tane emeklinin maaşı, onu insanların haksızca rekabetine giriyor.
Biz kendi çapımızda bir şekilde kendi arabamızı giydirerek, kendi tanıtımlarını yaparak mücadele ederken ne yazık ki bir, hani bir parti bakıyorsunuz bir tane şey harcıyor, öbür tarafta onu harcıyor ve haksız bir rekabet oluyor. Niye demokrasilerde yüzde elli bile geçersen yüzde elli yapmak lazım? Çünkü niye? Biz bu senin parandan çıkıyor, direkt senden çıkıyor, emeklinin cebinden çıkıyor. Eğer bu parayı niye yapmıyor ya? Dediğim gibi gelse burada limonları toplasa, burada limonata satsa şeylerle, hoş, direkt litrelik petlerle satış yapsa kimse almaz mı arkadaşlar? Şunu yazacağız üstüne. İhtiyacın olduğu için değil, ihtiyacı olanlar için alacağız diyeceğiz. Pazarda ben özellikle kendim stand açacağım ve şu anonsu duyacaksınız ben belediye başkanı olduğum zaman. Vatandaşlarım, gönüllü vatandaşlarım, şu tarlada bu kadar ürün kalmış. Gelin toplayalım ve beraber bunu satalım. Bizim kendi arabalarımızla mahalle mahalle bunları tüketeceğiz. Çünkü niye? Biz eğer gördük, korona gördük. Eğer biz sebzeyi, meyveyi toprağa sevdirmezsek bu sefer önümüzdeki zamanda çocukları da sevdirmeyiz. Bunun için TİGEM'de hobi bahçeleri kuracağız kadın kooperatifle beraber. Hobi bahçesi ne demek? Siz geldiğiniz zaman isterseniz yirmi tane tavuk orada besleyebileceksiniz. İsterseniz yirmi metrekarede domates ekebileceksiniz. Niye? Şu anda TİGEM'e bize hiç faydası yok. Niye? Ankara'dan ihale, bindirme ihaleler geliyor. Ondan sonra bakıyorsunuz ki bir ihaleler gelmiş, sizde Dalaman'la hiç alakası yok. Siz istemez misiniz gidip orada yirmi metre hobi bahçesinde buraya yaş gelen insanlar, yerleşmeye gelmiş insanlar, İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den gelmiş insanlar orada toprakla buluşsunlar. Ondan sonra diyorlar ki on ikinci kalkınma planı. Ondan sonra diyorlar ki emekli mutlu. Ondan sonra diyorlar ki Dalaman niye bir şey olmuyor? Dalaman'ı güzel bir yere nasıl getiririz? Sorgulayarak getiririz. Hiç ben de şimdi Karakuş'un yerinde olsam ne güzel ya. beş yıldır ben çivi çakmamışım. Bana gelip bir tanesi demiyor ki yani niye bunu yapmadınız? Eğer biz bakın aslında şu anda yaptığımız toplantı benim her ay seçildiğimde yapacağım gölge meclis toplantısı arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Burada bütün sorunları dinleyerek belediye başkanı olduğumuzda meclise gittiğimiz zaman ki meclislerimiz canlı yayınlanacak. O zaman göreceksiniz TOKİ niye satamayacaklar. Niye satamayacaklar? Çünkü bütün canlı yayında onu anlatamayacaklar. Onun için önemli olan bizim doğru şekilde ve anlaşılır şekilde sosyal belediyecilik yapmamız. Ondan sonra zaten bizim kültür merkezimiz yapılır. Çünkü niye? Yaptığımız bütün bakın projelerle, Yörem Vadisi'yle, tekne yapacağımız yerle, özel huzur eviyle. Bakın belediye cebinden bir lira çıktı mı? Çıkmadı. Hep yatırımcı yaptı. Belediyeden giden para ne olacak? Ben yollarımı sabunla yıkayabileceğim. Ondan sonra ben buradaki ihtiyacı olan arkadaşlarıma burs verebileceğim. Ben burada o zaman sokaklarımızı temiz tutup yollarımızı yapabileceğiz. Çünkü niye? Paralar doğru yere gidecek arkadaşlar.
Sadece hani ben kazanayım beş yıl, çevremdekiler ihale kazansın, şey yapsın diye bir şey yok. Ee, soru sormak isteyen var mı arkadaşlar? Mesela İbrahim Başkanım burada, İbrahim Aydınlı arkadaşım burada. Dinliyor, o da bir gazeteci. Onunla çok güzel sohbetler yaptım. Özel e, bu narenciye ile ilgili, soğuk hava deposu ile ilgili, neler yapacağıyla ilgili çok güzel projeleri var. Sağ olsun Ercan Başkanım burada, Şevket Başkanım burada. Şevket Başkanımla konuştuk. Dedi ki e, sanayi sitesinin büyümesi gerekiyor, kapasite yetmiyor. Ondan sonra baktığımız zaman çıraklık okulunun yeri var. Ama çıraklık okulunu yapmıyorlar arkadaşlar. Demek ki biz olduğumuz zaman çıraklık okulunu yapacağız çünkü sanayinin çıraklara ihtiyacı var. Onun dışında biz esnafa kazandıracağız. Esnafta ne var? E-ticaret sitesi kuruyoruz arkadaşlar. Trendyol, işte şey gibi, sahibinden gibi ben şu an altyapısını yaptım. Hatta şu anda da yaptım, anlatmıyorum. Dalaman Haber'de bütün esnafların kendini oraya mağaza yapabilecekler. Belediye yani şey ödemeden, komisyon ödemeden. Bu sefer ne olacak? Dalaman'ın kendi ürünlerini kendimiz, kendi işimize satacağız. Esnaf kazanacak, biz kazanacağız. Başka sormak isteyen var mı arkadaşlar soru? Belediyeliği nasıl olur? Dalaman nasıl güzel bir yere gelir? Ee, dediğim gibi insanlar nasıl mutlu olur? Kültür sanat nasıl gelir? E, markalaşma nasıl olur? Ben kısaca kendimce anlatmaya çalıştım. Ve dediğim gibi yine beton konuşmayacağım. Beton demek rant demek. E, beton konuşanlara başarılar diliyorum. Bu arada da bir uyarı yapmak istiyorum. Bazı partilerden arkadaşlar Deva Partisi başka bir partiyle birleşmiş gibi bir dedikodu çıkartmışlar. Onun aslı yoktur. Deva Partisi, ben dört yıldır kurucu ilçe başkanıyım. Milletvekili aday adayım ve Deva Partisi'ni burada direkt olarak belediyesi almak için elimden gelen tüm çalışmaları yapıyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun.
Tamam başkanım, ben bir lavaboya gidip geleyim. Ay çok pardon ya arkadaşlar.
Abi sen de beni çeksene ya.
Bir de Bodrum Belediye Başkanı çeker misin?
Dur benle de çekseydin abi ya.
He?
Benle de çekinseydin.
Gel ya.
Sizi de çekeyim tamam.
Burada bizim meclis üyemiz anca geldi ya.
Anca gelebildim ya. Çek.
Evet şey, bir de meclis üyemiz Erkan Konuş.
Seslenelim o ikisini de. Ha? Şimdi şöyle.